Selam kankalarım, yine bir döner videosuyla karşınızdayım. Geçen döner, ee, ben eski gittiğim dönercide biraz boyutlar küçüldü diye yeni bir dönerciye gittim. Oran boyutlar daha da küçülmüş. Lezzetine de şimdi bakacağız. Ben bunu kaç ısırıkta bitiririm acaba ya? Bu arada sayın ve yorumlarda belirtin. Acaba kaç ısırıkta bitecek? Lezzetine de bakacağım. Mayonez içinde var. Ekstra koymayacağım. Bir süre mayonezden uzağım, sonra geri geleceğiz. Haydi bismillah deyip ilk ısırığı bir alalım bakalım. Biraz yani ağırlığı da fena değil. Hadi bakalım. Arkadan soba sesi geliyor. Şimdi mekanda tantuni de yaptıkları için ekmek tantuni ekmeği. Belli tantuni lavaşı ama kötü bir lezzet yok buna. Tantuni döner diyebiliriz. Şimdi bol mayonez olacaktı var ya. Şimdi sosu fena değil. Baharatı diğer, diğer mekana göre bir tık daha baharat fazla. Ama güzel bir tat vermiş yani. Sanki ekmeğin dışı da baharatlı gibi ya. Bu videoda biraz daha açıyı daralttık. Ah be mayonez, özledim seni.
Şu an yavaş yemeye çalışıyorum bakın. Boyutlar konusunda eskiye nazaran dönerler çok küçülmüş buralarda ya. Neyse ki ayran geldi yapalım. Yani içinde döneri var güzel. Ya içinde iyi döneri var ya. Şöyle patates de var. Başka bir şey yok zaten bu tarz dönerlerde. Kulaklıklarım nasıl artık düşmüyor. Takipçim hediye etti. Çok teşekkürler buradan. Bu arada beğenmeyi unutmayın. Ayran. Arkadan gelen ses. Sobanın sesi. Dışarıda göz gözü görmeyecek kadar sis var. Hava bayağı soğuk ama içeride sobayı yaktım. Şu an tişörtleyim. Tişörtlü olduğuma bakmayın, sobayı yaktım. Haydi bismillah, hadi bakayım. Ama tavuğun lezzetini alabiliyorum. Bence güzel tavuğun lezzeti, yalan yok şimdi. Yalan söylemiyorum.
En güzel yerini düşürdük ya. Güzel. Şimdi gelelim karşılaştırmaya. Geçen sefer aldığım yerle şu anki aldığım yer arasında yüzde yirmi kadar bir lezzet farkı var. Burası bir tık daha lezzetli geldi bana, yalan yok. Ee, boyut olarak küçük ama ağırlık olarak ağır geldi o da. Ekmeğinden kaynaklanabilir çünkü tantuni ekmeği. Ee, mekanın tantunisini de yakın zamanda deneyeceğim bu arada. Ee, güzel. Ellerine sağlık. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Videonun sonuna bir de bunun sadece ısırdığım anlarını koyacağım. Hadi görüşürüz. Bye bye.